Konuşacağım. Türkiye Maarif Vakfı ailesinin çok kıymetli mensupları, Belçika'daki sivil toplum kuruluşlarımızın çok değerli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, her birinizi öncelikle sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında ülkemizde vuku bulan elim terör saldırısında hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. İçimiz buruk, canımız acıyor. Ama şunu tekraren ifade etmek istiyorum. Türkiye'yi ve Türk milletini terörle teslim almaya çalışanlar asla başarıya ulaşamayacaklar. Ülkemizde ve komşu coğrafyamızda tek bir terörist kalmayıncaya kadar biz terörle mücadelemizi kararlılıkla sürdürmeye devam edeceğiz. Değerli misafirler, Brüksel Maarif Vakfı Eğitim Merkezi'nin açılışında sizin gibi güzide bir toplulukla bir aradayız. Sizlere Türkiye'deki soydaşlarımızın dualarını, Sayın Cumhurbaşkanımızın da selamlarını getirdim. Bugün Avrupa Birliği ile teknoloji ve inovasyon alanındaki işbirliğimizi derinleştirmek ve resmi temaslarda bulunmak üzere oldukça geniş bir heyetle Brüksel'e geldik. İlk iş olarak ayağımızın tozuyla ziyaretimizin en müstesna durağı olan bu eğitim merkezimizin açılışındayız. Bugün burada birbirinden değerli, birbirinden kıymetli misafirlerimiz var. Etrafa şöyle bir baktığımda altmış yıl önce imzalanan göç anlaşmasıyla kömür ocaklarından başlayan hikayenin bugün bambaşka bir boyuta ulaştığını görebiliyorum. Alın teri akıtacak emekçiler olarak ayak bastığınız bu ülkeye artık başarılı öğretmenler, doktorlar, avukatlar, işverenler, siyasetçiler olarak hizmet ettiğinizi görüyorum. Emin olun karşımızdaki bu tablodan büyük kıvanç duyuyoruz. Çünkü bize yakışan bir yandan kendi kültürümüzü ve değerlerimizi muhafaza ederken diğer yandan yaşadığımız toplumlara anlamlı katkılar sunmaktır. İşte biz o zaman üzerimize düşeni yapmış oluruz. İşte biz o zaman asırlar boyunca barış, huzur ve adaletle hüküm sürmüş atalarımızın insanı merkeze alan, mazisinde utanç verici kara lekeler bulunmayan medeniyetimizin mirasına sahip çıkmış oluruz. Bu sebeple bugün Avrupa'nın kalbi diyebileceğimiz Brüksel'de Maarif Vakfı'nın eğitim merkezinin açılışını yapıyor olmamızı gerçekten çok anlamlı buluyorum. Biliyorsunuz Hazreti Mevlana'nın Ufuk açıcı bir pergel metaforu var. Mevlana Celaleddin Rumi der ki, pergelin iğneli ayağı sabittir benim dilimde ama diğer ayağıyla yetmiş iki milleti dolaşırım. İşte bu betimleme aslında siz değerli kardeşlerimizi işaret ediyor. Burada görev yapan sivil toplum kuruluşlarımızı, Maarif Vakfımız gibi değer üreten teşekkülleri anlatıyor. Türkiye Maarif Vakfı iki bin on altı yılında kurulmuş, okul öncesinden yüksek öğretime kadar her yaştan öğrenciye hizmet veren, kar amacı gütmeyen bir kurum. Vakfımız bugüne kadar yüz beş ülkeyle resmi temas kurdu. elli bir ülkede ise tam anlamıyla faaliyete geçmiş durumda. elli bini aşkın öğrenci vakfa ait kırk dört eğitim merkezi ve otuz dokuz yurttan doğrudan istifade ediyor. Ayrıca etüt merkezleri, kütüphaneler, laboratuvarlar, sanat ve spor tesisleri de verilen hizmetlerin bir parçası. Elbette bu işler yalnızca binalar kurarak, altyapılı imkanları sunarak olmuyor. Vakfımız öğrencilerimize eğitim amaçlı burs ve nakdi destekler de sağlıyor. Sayısız sempozyumlar, konferanslar, çalıştaylar düzenliyor. Bilimsel çalışmalar, araştırma ve geliştirme faaliyetleri yürütüyor. Tabii tüm bu hizmetleri yerine getirirken de güvenden, evrensellikten, şeffaflıktan, iyilikte ısrardan ve eğitimde kuşatıcılıktan da asla taviz vermiyor. Değerli misafirler, özellikle altını çizmek isterim ki vakfımızın amacı çok bilgili ya da çok başarılı kişilerden öte bildiklerini insanlığın barış ve huzuru için kullanacak nesiller yetiştirmektir. Vakfımızın amacı yalnızca Türkiye'ye ve Türklere değil, aynı zamanda Belçika'ya ve Belçikalılara da hizmet edecek iyi insanlar yetiştirmektir. Bu amaca yönelik yürütülen tüm faaliyetlerde birinci öncelik ise evrensel değerlerle birlikte yerel değerlere de en yüksek saygıyı göstermektir. Bu manada Belçika'daki Maarif Vakfı'nın bu anlayışla hizmet verdiğini görmek gerçekten bizleri ziyadesiyle memnun ediyor. Bildiğim kadarıyla yine Gent şehrinde yüz otuzu aşkın öğrenciye hizmet veren bir merkezimiz var. İşte bu açılışla birlikte Belçika'nın ikinci, Türkiye Maarif Vakfı'nın da dört yüz kırk birinci eğitim merkezini Brüksel'de açmış oluyoruz. Bu merkez aynı zamanda buradaki soydaşlarımız için her geçen gün derinleşen Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri açısından da önemli bir kazanım olacak. Şüphesiz ki burası evlatlarımızın iyi okullardan mezun olmasına, çok dilli eğitim almasına ve eşit vatandaşlar olarak iş hayatının her alanında bulunmasına ciddi katkılarda bulunacak.
Vakfın Brüksel temsilcisi Zeynep Hanım'ı girişkenliğini biz zaten biliyoruz. Kendisiyle eskiye dayanan bir dostluğumuz var. Burada da en iyi hizmetlerin verilmesi için ne gerekiyorsa yapacağına ben yürekten inanıyorum. Bu manada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak atılacak her türlü adımda en büyük destekçilerinizden biri olacağımı da özellikle bilmenizi rica ediyorum. Değerli misafirler, sözü uzattığımın farkındayım. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Biliyorum gurbet zor. Gurbette meşakkatli zamanlar geçiriyorsunuz. Ama geçmişle kıyasladığımızda bu zorluğun da kolaylaştığını görebiliyoruz. Çünkü artık eskisinden çok daha güçlü, çok daha etkin bir Türkiye var. Vatandaşına, soydaşına dünyanın hangi noktasında olursa olsun el uzatan, kulak kesilen, değer veren bir Türkiye var. Ben de yıllarca gurbette eğitim görmüş, çalışmış bir kardeşinizim. O zamanları emin olun hiç unutmuyorum. Bir sorun, bir problem yaşadığımızda diplomatik temsilciliklerimize ulaşabilmek için emin olun kılı kırk yarardık. Büyükelçiliğimizi veya konsolosluğumuzu aradığımızda telefonu bir güvenlik görevlisi bile açsa buyurun dese öylesine mutlu olurduk ki, ama şimdi öyle değil. Diplomatlarımız her an sizlerle beraber. Ben her yurt dışı ziyaretimde dikkat ediyorum. Büyükelçilerimiz sahada vatandaşlarımızla, iş insanlarımızla, S T K'larımızla iç içe faaliyet gösteriyorlar. Çünkü Türkiye artık eski Türkiye değil. Bugün dünya başkentlerinin sokaklarında Türk markalarını görebiliyorsunuz. Bugün Avrupa gazetelerinin manşetlerinde Türk girişimlerini okuyabiliyorsunuz. Bundan sonra denizlere baktığınızda Türk malı gemileri göreceksiniz. Havaya baktığınızda Türk malı insansız hava araçlarını göreceksiniz. Karaya baktığınızda Türk malı otomobilleri göreceksiniz. Doğuştan elektrikli Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'u göreceksiniz. Nasıl? TOGG'u buradaki vatandaşlarımız da beğendi mi? Siz de TOGG'un banttan inme töreninde gururlandınız değil mi? İnşallah TOGG'u önümüzdeki yıllarda Belçika sokaklarında da göreceğiz. Çünkü emin olun bizde en iyisini yapabilecek yürek de var, zeka da var, kabiliyet de var. Biz yeter ki iri olalım, Diri olalım, bir ve beraber olalım. İşte o zaman bugün yazıyor olduğumuz başarı hikayelerini daha nicelerini inşallah hep birlikte ekleyeceğiz. Türkiye'nin yazdığı bu başarı hikayesinde sizlerin de katkısı emin olun çok büyük. Cumhurbaşkanımızın vizyonuna ve emeğine liderlik ettiği projelere her zaman en büyük desteklerden birini de siz değerli kardeşlerimiz verdiniz. Hiç endişelenmeyin. Siz desteklediğiniz takdirde inşallah iki bin elli üçleri de iki bin yetmiş birleri de yine hep beraber göreceğiz diyorum. Ve bu vesileyle sözlerime son verirken bir kez daha Türkiye Maarif Vakfı Brüksel Eğitim Merkezi'nin hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Burada eğitim görecek çocuklarımıza başarılar, muvaffakiyetler diliyorum. Merkezin bugünlere gelmesinde emeği geçen tüm yetkililere, Belçikalı dostlarımıza teşekkür ediyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla diyorum. Maarif Vakfımızın Brüksel'deki temsilciliği, bu ülkedeki ikinci temsilciliğimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah burada yapılacak faaliyetler hem Belçika ile Türkiye arasındaki ilişkilere hem de A B ile Türkiye arasındaki ilişkilere önemli katkılar sağlayacak. Biz bu temenniyle kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.